Kaç yıldır Galatasaray taraftarısın?
Doğma büyüme 35 senedir.
35 senedir. Peki. Şimdi 11 tane futbolcu göstereceğim. Kolaydan zora doğru gideceğiz. Sana güveniyorum abi. Bil bu işi bitir.
Tamam.
Kimdir abi?
Singo.
Devam ediyoruz %90.
Onyekuru'dan koşu var.
Bravo. Devam ediyoruz. O %80. Az kalsın ismini söylüyordum ha.
1.60. Olcan Adın.
Devam ediyoruz. %70'lik kısım.
Hasan Kabze'yi unutma.
Bravo. Devam ediyoruz. %60'ı bilir bunu.
Biz İzmirliyiz zaten, Mehmet Battal.
Devam ediyoruz %50.
Tobias Linderoth.
Devam ediyoruz %40.
Volkan Yaman 74.
Hiç yorulmadın mı?
Hayır.
Herkesi tanıyorsun. Bence şu an zorlanacağın anlara geldik. Bak ben sana şimdiden söyleyeyim, uyarayım. Hazır mısın? Galatasaray altyapısından yetişmiş.
Uğur Uçar.
Devam edelim. Bunu bilirsen.
Fevzi Elmas.
Yok canım ya. Bunu da bu tek görüşte mi?
Vallahi Fevzi Elmas. Evet. Ha.
Abi akraban mı Fevzi Elmas? Nasıl?
Vallahi var. 17 numara giyiyordu.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Bir alkış alabilir miyiz abi? Bir alkış.
Cesar Prates.
Galatasaray sensin be adam. Son isim kaldı.
Abel Xavier.
Bravo. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.